Merhaba arkadaşlar. Bugün size uçağa dönüşen robot açacağız. Öyle bir robot var. Uçağa dönüşebiliyor. Şöyle resmi de var. Dönüşümü böyle. Ama ben videoda sadece açacağım. Sonra şeyi yaptığım bölümü video olarak atarım. Şimdi açıyorum. Açıyorum. Şöyle bir şey de geldi. Çıktı. Burada iki tane de silah varmış. Görmedim bunları. İkisini. Ama gelin bakın, böyle bir şey. Güzel görünüyor. Şimdi bu silahları bunun eline takmayı deneyeceğim. Takıp geliyorum. Arkadaşlar bunlar galiba takılmıyor. Uğraştım ama takamadım. Neyse, böyle bir güzel oyuncak. Bence güzel. Alıp oynayabilirsiniz. Pakette böyle. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Böyle bir oyuncak tasarımı. Beğendiyseniz like atın. Görüşürüz. Bay bay.